Bu zamana kadar bana ikinci evimdeymişim gibi hissettirdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağ ol. Beni güzel hatırlayın çünkü ben hiçbirinizi unutmayacağım. Afiyet olsun.
Oo, hayırdır? Yolculuk nereye?
Memlekete.
Ha, memleket nere?
Adapazarı.
Adapazarı ne kadar güzel.
Aytaç! Aytaç oğlum! Tabağını bitirmeden kalkmışsın. Yazık bak arkandan ağlar. Al, al geliyor bak. Geliyor, geliyor, geliyor. Uçak geliyor, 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 geliyor.
Benim şekerim var.
Ama şekerim sen bir al bak ne demek istediğimi anlayacaksın. Al.
Yok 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 ben yemeyeyim.
Aa, ne kadar ayıp. Ben bakabilir miyim başkomiserim bir?
Tamam, tamam. Sen bilirsin. Al bakayım.
Hmm.
Sen de bak.
Biz yeriz madem Aytaç yemezse.
Hmm. Çok şey kaçırdım. Komiserim çok güzel. Çok güzel ama bir şey eksik bunda, ben anlayamıyorum.
Değil mi?
Ne?
Hmm.
Bir şey bu. Böyle bir çikolatası tamam.
Tamam.
Onda bir şey yok.
Evet.
Şekeri falan da şekerim var diyorsun ama şekeri de hiç fena değil ama bir siyanür.
Hmm. Aa.
Siyanürü eksik bunun ya.
Aytaç Özdemir. 3 yıldır bakım evlerinde gönüllü olarak hasta bakıcılık yapıyor.
Gönüllü olarak.
Hı.
Pırlanta gibi oğlan ya.
Değil mi? Canım benim ya. Altın kalpli. Çok iyi ama çok tuhaf bir şey var. Çalışmak için hangi huzur evine girse ölüm oranı %300 oranında artıyor. Çok enteresan.
Ne diyorsun ya?
Ya.
Ver bakayım şunu. Hakikaten de öyle ya. Ama niye ki yani? Aa bak. Esas mesleği kimya mühendisliğiymiş.
Hmm.
Bankada da... Oha! Oğlum sen mal mısın lan? Bankada milyonlarca lira param var. Sen hala hasta bakıcılık mı yapıyorsun?
Hmm. Komiserim, benim şimdi bir teorim var.
Hı, nedir?
Bu iyi kalpli, temiz yüzlü oğlan milleti öldürmek için hasta bakıcıyı oynuyor.
Yok canım, o kadar da yapmaz.
Öyle öyle yapar vallahi.
Yok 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 yapmaz.
Yok.
Aytaç, benim bildiğim Aytaç öyle bir adam yapmaz yani.
Yok yapar.
Yapmaz Aytaç öyle şey yapmaz ya. Değil mi? Ha?
Yapar.
Ne diyorsun Aytaç? Ha? Yapmazsın değil mi? Ha? Yapmazsın değil mi? Akıllı çocuksun sen. Ha? Yapmazsın. Konuş lan!
Yapmam.
Hı.
Yok mu?
Ay. İşte böyle ya. Karşılıklı konuşacağız. Ne yaparsın, ne yapmazsın. Sana bir şey söyleyeyim mi? Aslında sen çok şanslı bir adamsın biliyor musun? Neden dersen. Şimdi eski ben olsaydı burada, sana ben buradan direkt uçan tekmeyle girerdim. Girdim. Girerim. Ama girmiyorum. Neden? Çünkü ben artık değiştim. Ha nasıl değiştin diye soracak olursan. Çok akıllı bir kadın geçen gün bana bir şey dedi. Kendine zarar.
Aferin sana.
Doğru. Kendime zarar. Yani şimdi mesela örnek veriyorum. Şimdi ben burada senin ağzını burnunu kırsam, dişlerini eline döksem, kaburgalarını çatlatsam. Ne geçecek benim elime? Hiçbir şey. Hem şimdi durduk yere davaya da zarar verecek. Öyle değil mi? Onun yerine insan gibi oturalım, konuşalım diyorum ben. Ha? Öyle değil mi yani?
Benim sakladığım bir şey yok ki. Zaten bu zamana kadar kimsenin yaptıklarımı fark etmemesine şaşırıyordum. Gerçekten haklılarmış.
Hangi konuda?
Yaşlıları hiç kimse görmüyor. Sanki yaşlanınca böyle görünmezlik pelerini giyiyor insan.
Kaç kişiyi öldürdün?
Yeterince değil.
Kaç kişi oğlum? Kaç kişi söylesene.
98. Daha Dalya bile diyemedim. İlk babaannemi öldürdüğümde hemen yakalanırım dedim. Ama öyle olmadı. Hiç kimse fark etmedi. Yaşlılar ölünce hiç kimse şüphelenmiyormuş. Onu fark ettim.
Neden öldürdün babaanneni? Hastaymış. Acısını dindirmek için mi?
Acısını mı? Keşke daha çok acı çekseydi.
Neden oğlum? Neden lan? Niye yani? Terlikle mi dövdü lan seni küçükken? Neden yani?
Miras için falan. Hı?
Siz anlamıyorsunuz. Avustralya'da bir kabilede her sene köyün yaşlıları bir ağacın tepesine çıkartılır. Ve o yaşlılar ağacın tepesinde aç, susuz ve soğukta gündüzün olmasını beklerlermiş. Ertesi sabah kabilenin şefi yaşlıları almaya geldiğinde hayatta kalanlar bir yıl daha yaşama hakkına sahip olurlarmış.
Ne diyorsun ya? Biz de mi öyle yapalım oğlum?
Evet, yapmalıyız. Ama yapmıyoruz. Zaten problem burada. Ya siz dünyanın nereye gittiğinin farkında mısınız? Kıtlık, kuraklık, salgınlar. Ve biz bütün kaynaklarımızı o oksijen israflarına harcıyoruz. Devlete yükler, topluma yükler, ailelerine yükler. Kime ne faydaları var bunların? Ben herkesin aklına gelip de cesaret edemediği şeyi yaptım. Bana madalya takmalısınız. 3 yıl. Yok ya. Bir yılım daha olsaydı ben bu ülkenin en büyük problemini çözerdim. Bana 10 yıl verin, dünyayı daha güzel bir hale getireyim. Ha?
Merak etme. İçeride yeteri kadar zamanın olacak.
Hepinize çok teşekkür ederim çocuklar beni dinlediğiniz için.
Biz size teşekkür ederiz Melek Hanım. Sayenizde bir dolandırıcılık şebekesini çökertmekle kalmadık. Aynı zamanda bir seri katili de durdurduk.
Biz yaptık değil mi? Ama geç kaldık. Bünyamin için, ölen 98 kişi için çok geç kaldık. Neyse, verdiğim rahatsızlık için çok özür dilerim. Görüşmek üzere.
Meloş.
Canım.
Nereye gidiyorsunuz?
Ne bağır.
Tekrar oraya mı döneceksin?
Yani korkuyorum ama başka çarem yok.
Ha yani sizi korkutan şeyler de var.
Var. Var ama bütün arkadaşlarım orada. Hem benim başka gidecek bir yerim yok ki.
Emin misin? Anne.
Kızım.
Kızım. Kızım. Kızım. Kızım.
UNESCO yaşlılığı tanımlamak için şöyle demiş. Bir insan konfor alanının dışına çıkamıyorsa yaşlıdır. Yeni yeni şeyler öğrenemiyorsa, artık şaşırmıyorsa ve çoğu şeyi bildiğini düşünüyorsa yaşlıdır. Merak etmiyorsa, keşfetmiyorsa yaşlıdır. Geçmişte, geçmiş anılarında yaşıyorsa yaşlıdır. Sürekli eskiyi tekrar ediyorsa yaşlıdır. En önemli zaman şimdiki zamandır. En önemli kişi yanınızdaki kişidir. İnsan hatayı hep başkalarında ararsa artık ruhu yaşlanmıştır. Hatalarının farkına varmak ve onları düzeltmeye çalışmak başlı başına bir gençlik iksiridir.